İstanbul Çekmeköy'de korkunç bir kaza oldu. Demir çubuklar otomobile saplandı, araçta bulunan 3 kişi ölümden döndü. Demir çubuklar arka camdan otomobilin içine girerken sürücü Furkan K. ile iki arkadaşı büyük tehlike atlattı. Yaşanan kazayı anlatan otomobilin sürücüsü Furkan K., Taşdelen'den gelirken burada bir araç çıkacaktı. O araca yol vermek için durdum. Arkamdan da demir yüklü araba hızla geldiği için duramadı. Ani fren yapınca demirler otomobilin üzerine düştü. Allah'a şükürler olsun canda bir şey yok, cana geleceğine mala gelsin. Demirler sağdan girseydi Allah korusun arkadaşıma zarar verebilirlerdi. Ama soldan girdiği için bir şey olmadı. Ayrıca tam camdan girmedi. Neyse ki arabanın üzerine düştü. Her zaman tedbirli olmak lazım. Bağlasa onu daha iyiydi dedi.